Hepinize selam sevgili dostlar. Bugün laptop kullanıcıları için gerçekten çok işine yarayacağını düşündüğüm bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda Rampage'in bana hediye olarak göndermiş olduğu Prote R6 laptop soğutucusunu inceleyeceğiz. Hediye geldi diye ürünü hemen övmeyeceğim dostlar. Öncelikle ürünün kutusunu açacağız ve sonra laptopa soğutucusuz şekilde ve soğutuculu şekilde ısı testi yapacağız. Bakalım gerçekten de bu ürün laptopumuzu soğutabilecek mi? Kutu açılışına geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Ayrıca videonun sonunda da ürün hakkındaki görüşlerinizi mutlaka yorumlara bekliyorum. O zaman haydi kutu açılışına geçelim. Evet dostlar, masamıza geçtik. Öncelikle şunu söyleyeyim ki birazcık kadrajım dar kaldı bu ürün için. O yüzden kusura bakmayın. Kutu tasarımından başlayacak olursak ön kısımda ürünün kendisini görüyoruz dostlar. Burada bir telefon tutucumuzdan bulunuyor. Ürünümüzde RGB bir aydınlatma ve 17 inçe kadar laptoplara uyumlu olduğunu buradan görebiliyoruz ve burada da modelini yazmışlar. Kutunun arka kısmına geldiğimizde de dostlar yine ürünün kendisini görüyoruz ve burada 6 adet fan olduğunu yazmışlar. Ürün hakkında burada teknik detaylar da bulunuyor. Dilerseniz videoyu burada durdurup kendiniz de bu kısmı okuyabilirsiniz. Daha fazla vakit kaybetmeden hemen kutumuzu açalım. Kutuyu açar açmaz dostlar ürünün kendisiyle karşılaşıyoruz. Burada kargoda hasar almaması için 2 adet köpük bulunuyor. Bunları hemen bir çıkaracağım. Bu şekilde ürünün kendisini görebiliyoruz dostlar. Burada 4 adet büyük fan bulunuyor ve ortada da 2 adet küçük fanımız bulunuyor. Şimdilik bunu kenara bırakıyorum. Az sonra devam edeceğim. Kutudan bir adet de ürünü çalıştırabilmemiz için çift tarafı USB girişli bir kablomuz çıkıyor. Kabloda örgü bir kaplama tercih edilmiş dostlar ve çok kalın bir kablo değil. İkinci olarak da dostlar telefonumuzu soğutucunun yan kısmına sabitleyebilmeniz için şöyle bir aparat çıkıyor. Bunu da birazdan zaten detaylı bir şekilde göstereceğim. Kutu içeriğimiz bu kadardı dostlar. Hemen şu kutudan kurtulmak istiyorum artık. Yeterince kadrajımı meşgul etti. Ürünümüze dönecek olursak dostlar burada bir Rampage yazısı bizi karşılıyor ve burada bir adet küçük bir ekranımız var dostlar. Bu ekran renkli bir ekran değil ancak ayarlarınızı buradan yaptığınızda ekranda hangi ayarı açtığınızı vesaire görebiliyorsunuz. Şöyle yakından göstermek istiyorum dostlar. Burada gördüğünüz gibi 4 adet tuş bulunuyor. Bu tuşlar fanların hızını ayarlamanıza ve ışıkların modları arasında geçiş yapmanıza olanak tanıyor dostlar. Dilerseniz de fanları buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Arka kısmına gelecek olursak dostlar burada bir adet yükseltme ayağımız bulunuyor. Bu ayak sayesinde istediğiniz açıda soğutucuyu ayarlayabilirsiniz. Ancak burada şunu belirtmek istiyorum dostlar. Yükseltme ayağının plastiği birazcık ince. Bence kullanırken küçük bir dikkatli olmak faydalı olacaktır. Ancak çok fazla hareket ettirmeyeceğiniz bir ürün olduğu için sorun yaratacağını da düşünmüyorum açıkçası. Telefon tutucusunu da dostlar buradaki yan taraftaki girişe bu şekilde takıyorsunuz ve dilerseniz telefonunuzu veya tabletinizi bu şekilde sabitleyebiliyorsunuz. Dilerseniz dostlar ürünümüze ufaktan bir elektrik verelim. Bakalım fanların hızı nasıl ve RGB aydınlatma nasıl görünüyor. Onlara da kısaca baktıktan sonra ısı testine geçebiliriz. Dostlar bu arada kablomuzun uzunluğu yaklaşık 50 santim. Bu tarz bir ürün için bence yeterli bir uzunlukta ve ürünü bilgisayara bağlarken dostlar arka kısımdaki iki tane USB girişinden bir tanesine takmanız yeterli. Takar takmaz zaten ürün çalışmaya başlıyor. Fanlarımızın dostlar 6 adet hız kademesi bulunuyor. Buradan bu şekilde hızlarını arttırabiliyorsunuz.
6. kademede gayet güzel üflediğini söyleyebilirim. Hatta şöyle 30 santim uzaklıktan bile rahat bir şekilde havayı hissedebiliyorum. Bu laptopu üzerine direkt koyacağınız için gerçekten güzel bir hava akışı sağlayacaktır. Aynı şekilde dostlar buradaki tuş sayesinde dilerseniz RGB aydınlatmanın da ışık modları üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Işıklarının da gayet güçlü olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası bu tarz ürünlerde ben RGB aydınlatmaya pek alışık değilim dostlar. Ancak bir oyuncu laptopunuz varsa gerçekten güzel göründüğünü söyleyebilirim. Bu arada ürünümüzün yaklaşık 11 tane ışık modu bulunuyor dostlar ve hızlı bir şekilde tuş sayesinde geçiş yapabiliyorsunuz. İşiniz bittiğinde de dostlar kapatma tuşuna bastığınızda fanlar kapanıyor. Ancak RGB aydınlatması dostlar açık bir şekilde kalmaya devam ediyor. Yani laptopunuz ısınmadığında bunu bir stand olarak fanları çalıştırmadan da kullanabilirsiniz. Ekranımızın hemen üst kısmında dostlar bu şekilde bir aparat bulunuyor. Bu sayede laptopunuz buraya dayanıyor ve ön tarafa hiçbir şekilde kaymıyor. Bu arada benim laptopum 15.6 inç dostlar, yani 17 inçlik laptoplara kadar bu ürünü kullanabilirsiniz. Ancak 15 inçlik bir laptopa tam anlamıyla uyum sağladığını söyleyebilirim. Evet, ürünümüzün genel anlamında özelliklerine baktığımıza göre dostlar artık ısı testine geçebiliriz. Bakalım laptopumuzu gerçekten soğutabilecek mi? Dostlar ısı testine gelecek olursak Prime 95 testinde 3 dakika ve Zenless Zone Zero üzerinde birer oyunluk denemeler yaptım. Prime 95'te soğutucu yokken başlarda 85-89 dereceleri hemen gördüm. Ve testin 3. dakikalarında 88-90 derecelerde gezdi. Aynı testi soğutucu ile de yaptığımda 80 derecelere biraz daha geç çıktığını gördüm ve 82-84 derecelerde gezdi. Testin 3. dakikasında 83-85 derece arasındaydı. Burada ortalamayı aldığımızda 5-6 derecelik bir fark var ve bence bu dikkate değer bir fark. Oyunda yaptığım testlerde soğutucu kullanmadığımda 70 derecelerin üzerini çok sık bir şekilde gördüm. Arada sırada 80 derecelere anlık sıçramalar oldu. Yine soğutucu ile yaptığım testlerde Prime 95 testinde olduğu gibi ortalama 5-6 derece daha serin çalıştığını görebildim. Anlık sıçramalar da olmadı. Zaten kendiniz de buraları dikkatlice izlerseniz ısı farklarını kendiniz de görebilirsiniz. Bu arada malzeme kalitesinden çok bahsetmedim ama kullanırken biraz dikkatli kullanmakta fayda var. Bunu da not olarak ekleyeyim. Evet dostlar, ısı testimizde canlı canlı gerçekleştirdik ve sonuçları gördünüz. Ürünün performansı hakkındaki yorumları tamamen size bırakıyorum dostlar. Sizce bu ürün gerçekten laptop için işe yarar mı yoksa yaramaz mı? Yorumlara görüşlerinizi bekliyorum. Eğer bu videoyu izleyen ve bu ürünü kullanan arkadaşlar da varsa yorumlara mutlaka tecrübelerini yazsın ki bu ürünü almayı düşünen diğer arkadaşlara bir fikir vermiş olalım. Evet, bugünkü videomuzda bu kadar dostlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bana destek olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.